Alo İdris. Ne oldu, Kenan çıktı mı evden?
Çıktı çıktı.
Belki de Kenan öğrenmiştir her şeyi.
Vallahi orasını bilemem ama sen müdahale etmesen öğrenecek.
Öğrenmesi gerekiyordur belki.
Turan, acele etmemek lazım. Biraz daha bekleyelim bence.
İdris, bu insanlar hakkında daha fazla şey öğrenmemiz lazım.
Tamam, merak etme. Ben ne öğrenirsem senin de haberin olur. Yalnız bu ailenin Kenan'a çok iyi geleceğini düşünmüyorum ben.
Sen hayırdır, ne oldu? Kenan'ı fazla düşünmeye başladın.
Niye olmayayım ki? Yani çocukluğunu bilirim. Elimde büyüdü sayılır. O kadar hakkım olsun üzerinde.
Tamam tamam. Bana bak, senden bir ricam olacak. Nevin hiç iyi değil. Ben de yoğunum, halletmem gereken bir iş var. Gün içinde bize uğrasan çok iyi olur.
Niye?
Bir delilik yapmasın diye. Kadına falan gitmeye kalkar.
Tamam, uğrarım.
Hepiniz her şeyi çok iyi biliyorsunuz anasını satayım. Ben artık yoruldum, ne olacaksa olsun.
Buyurun.
Cumhuriyet Başsavcı Vekili Turan Öztürk.
Buyurun Sayın Savcım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Müşerref Hanım'la konuşacaktım.
Konu neydi? Yani nasıl bilgi vereyim içeriye?
Önemli bir konu, özel. Kendisiyle görüşmem lazım.
Tamam. Buyurun, arkadaşlar yönlendirecekler sizi.
Yusuf'um. Neredesin oğlum? Çık gel. Etrafımız yılan dolu. Sana olana sahip çık oğlum. Evet.
Şerif Hanım, efendim bir misafiriniz var.
Kimmiş, ben misafir falan beklemiyordum.
Beyefendi başsavcı vekiliymiş efendim.
Ne?
Başsavcı vekili efendim.
Başsavcı mı? Benim başsavcıyla ne işim olabilir ki?
Bilmiyorum efendim, sizi bekliyor.
Kızım sen başsavcıyı niye bekletiyorsun? Alsana içeri. Allah Allah.
Sağ ol. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Turan Öztürk, Cumhuriyet Başsavcı Vekiliyim.
Kenan Öztürk'ün bir yakını mısınız?
Babasıyım.
Ha öyle mi? Kenan Bey gün içinde buradaydı.
Biliyorum, biliyorum.
Buyurun lütfen.
Bir şey de içmediniz.
Yok, gerek yok, teşekkür ederim. Siz şimdi tabii merak ediyorsunuz bu adamın burada ne işi var diye.
Evet, yani merak etmedim desem yalan olur. Konu neydi?
Konu yıllar önce kaybettiğiniz oğlunuz.